Hafta sonundan herkese günaydın. Bugün Alisa ile Bayahibe'ye gitmeye karar verdik. Kahvaltı, biraz yüzelim derken saat oldu 12. Bu palmiye sayesinde rahatça şezlongda oturabiliyorum. İyi ki varsın. Bayahibe bizim yaşadığımız Dominicus kasabasına çok yakın. Araba ile 10 dakika. Bayahibe'ye geldiğimizde tüple dalış yapanlar da tekneden dönüyorlardı. Swiss Diving School dalış için tercih edilen yerlerden biri. Avrupalılar Bayahibe'yi ilk kez 1494 yılında ziyaret etmişler. Deniz kıyısında olan Onnos restoranda oturmaya karar verdik. Bayahibe'nin güneyinde Saona ve Catalina adası var. Kristof Kolomb, Katolik kralının kızının onuruna bu adaya Catalina adını vermiş. Eskiden bir balıkçı köyüymüş ancak turizmin gelişmesiyle balıkçılık çok azalmış. Ben daha çekemeden Alisa pizzayı kaptı. Mark 2 de bana oradan göz kırpıyor. Bayahibe yazısının üzerinde burada yetişen gül çeşidini görüyoruz. Aynı zamanda Dominik Cumhuriyeti'nin ulusal çiçeği olarak ilan edilmiş. Bayahibe'ye eskiden karadan ulaşım yokmuş. Sadece teknelerle ulaşım sağlanıyormuş. 1977 yılından sonra karayolu da açılmış. Saona ve Catalina Adası'na giden teknelerin kalkış yeri. Akşamüstü adalara giden teknelerin dönüş saati.